Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Bugün aklınızdaki kişiyle ilgili bir açılım yapacağız. Ee, ilişkinizin şifası için neler mümkün? Birlikte olmanız için neler mümkün? Ee, engelleriniz varsa üçüncü kişi engeli olabilir. Farklı bir engeller olabilir. Bunlar kalkacak mı? Bunlara niyet ediyorum. Görmeniz gerekeni görmeye, duymanız gerekeni duymaya niyet ediyorum. Bu taraf dişil taraf. Bu sefer öyle geldi alan. Hemen açılımımıza geçiyorum. Dilerim tüm izleyenlere şifa olsun, şifayla dönsün. Bakalım dişil eril hakkında ne düşünüyor? Andaki, aklındaki duyguları ne? Andaki duyguları ne? Eril dişil hakkında ne düşünüyor? Eril taraftan başlayacağım ilk önce anlatmaya. Eril dişil hakkında ne düşünüyor? Ve bu ilişkinin ortak geleceği ne olabilir? Neler mümkün? Birlikte olmanız için neler mümkün? Şuradan da şöyle ortak ilişki geleceği için bir şey çekeceğim. Bu ilişkide engel ne? Buna bakacağım. Bize bunu söylesin. Enerji kartları da bunu söylesin. Kuantum enerji kartları. Evet. Peki bunun şifasını bize söylesin. Bu ilişkide neyin ne olabilir? Birlikte olmanız için neler mümkün? Şuradan da Emotions'tan da dişile çekeceğim. Onun kendi enerjisini. Bugün biraz böyle ayrıntılı gitmek istedim. Bir bakalım ilişkinizin böyle enine boyuna neler dönüyor? Hangi enerjiler aktif? Ne olabilir? Eril dişil konuşturması da yapacağım en sonda. Şimdi Şunları alıyorum. İlk önce bir ilişkideki engele bakacağım. Hmm. Peki. İki arada bir derede kalmışlık. Ve artık bu e, yani hem inatçılık var, kendilerini kapatma var. İki tarafında ama daha çok eril enerjinin diye akıyor bana. E, kendini böyle kendi konfor alanında hapsetmiş olabilir ve artık bu kendisinin e, yani rahat bir pozisyonda değil aslında. Bu duygularının, inatçılığının, yani e, bir işin içinden çıkamamazlığının bir e, şeyi olabilir. E, nasıl anlatayım? E, kaosu olabilir ama bundan da bir yandan mutlu yani. Bir yanda böyle hani birileri tarafından manipüle de edilebilir bu arada. Hani bu da e, alana akan şeylerden. Ama o kadar böyle hmm, kendi şeytanına düşmüş ki farkında bile değil. Yani bunu rahatlık olarak görüyor. Bu ne olabilir? Lütfen uyan gönül dostlarım alsın. E, ilişkinizde üçüncü bir kişi olabilir. Atıyorum eşi olabilir, annesi olabilir, belki arkadaş çevresidir veya işidir. Hani iki arada bir derede kaldığı bir durum vardır ve bu durumdan çıkmak istemiyordur. Siz mesela boşan diyorsunuzdur, ayrıl diyorsunuzdur ya da o işi değiştir ya da bana daha çok vakit ayır diyorsunuzdur ama bu kişi bunu görmüyor. Yani bu durumdan hem şikayetçi hem değil. Yani bu onun artık konfor alanı olmuş. Burayı bozmak istemiyor yani. İlişkinin e, temelinde bu var. Yani bu kişi tamamen çakralarını kapatmış. Ee, ve dediğim gibi bu işte olabilir. Yani bakın burada da aynı şekilde hani belki siz onu kurtaracak bir gemisiniz. Aslında ipe halata bağlı da değil ama kendini bağlıymış gibi hissediyor. Tıpkı buradaki sembolojiye bakın. Yani buradaki ipler de çok ince ama o şeytanın elinde manipüle ediliyor, oynatılıyor. Aslında bu kendinin kendinin kendi kendine yaptığı bir şey. Kimsenin ona yaptığı bir şey değil. Tamamen kendi zincirlerini kendi oluşturmuş. Aslında bu ipi bırakıp oraya koşabilir. Çok uzakta değil. Aslında bu iplerden kurtulabilir. Ama bu onun artık konfor alanı ve buradan çıkmak istemiyor. Burayı kapatmış yani kendini tamamen. Ne yapayım? Kader böyle. Hani olası bu, yapamam, şudur budur. Kendi bahaneleri var. Halbuki Yani birazcık bana niyeyse aile ortamını hatırlattı burası. İş de olabilir ama bana daha çok bir aile ortamında yenilen bir yemek, bir yani e, bu kişi evli olabilir ya da hayatında başka biri olabilir. E, burayı hatırlattı. Yani bunun sebebi bu. Buraya kendini bağlı hissediyor. E, niyeti var ama bu merdivenlerden çıkmak, bu yola gitmek, e, yeniden bir şeye başlamak onun için bir kale gibi zor. Yani bu keskin yoldan gitmesi zor. Peki şifasına bakalım. Yani bakar mısınız yine bir yelkenli ego manzaraları yine zaten dört rakamıyla verdi. Bununla bu kart aynıdır. Kartların zaten birbirleriyle iletişimine, uyumuna hastayım gerçekten. Ve şöyle diyeyim arkadaşlar, dört, dört, dört. dört rakamı zaten bizim için keskinlik, böyle egonun olduğu bir rakamdır. Çok sevmem ben. Burada zaten kendi egosunu aslında hani görünenden farklı gördüğünü bize gösteriyor. Ee, buradan aslında istese gidebilir. Yani sizin karşılaşmanız yazgısal olabilir. Birleşmeniz yazgısal olabilir. Kaderinizde olmuş, yani bu olacak olan olacakmış ve bu sessiz sakince gidecekmiş. Burada akışa bırakmanızı e, ben size tavsiye ediyorum. Zaten olaylar bir dolunay halinde on rakamıyla da geldi. Bir tamamlanma yaşamak üzeresiniz. İyi ya da kötü bir tamamlanma ilişkinizde mevcut. Bakalım güzel mi? Bahçe dedi, gül beşlisi dedi. Güzel bence. Gayet ve masum çocukların birbirleriyle olan iletişimini ve böyle yemyeşil bir alanda sade, düz, engelsiz bir alanda olduklarını görüyorum. Bu ilişkiniz birbirinizde her ne kadar belki kendi e, egosu da olabilir arkadaşlar. Bir türlü hani üçüncü bir kişi engeli değil, bu kişinin egosu da bir e, sebep olabilir ilişkinizde. Kendi inatçılığı, egosu, anlamazlığı, hep döngüde aynı şeylerde dönmeniz de olabilir. E, ama bu aşılamayacak bir şey değil. Biraz zamana bırakın. Zaman size bu ilişkinin şifasını verebilir. Buradaki alan bu şekilde aktı. Bakalım şimdi daha da ilişkinin derinine inelim. Ne hissediyorsunuz, ne görüyorsunuz? Ee, hmm.
Eril sizi evet seviyor arkadaşlar. Yani yalnızlıktan korkan, her şeye rağmen yalnızlıktan korkan, sizinle olmak isteyen birisi var. Bir anne şefkatini buluyor olabilir sizde. Bir ahenk, bir uyum olabilir. Ee, ve siz yokken gerçekten kendini yalnız ve kimsesiz hissediyor olabilir. Burası güzel geldi. Bakalım size karşı duygu düşünceleri nasıl erilin? Evet, yine bir ego manzarası bizim için. Aslında kendine bu konuda da kızgın. Kendi de bu aşamadan çıkmak istiyor. Evet. Burada yine ilahi adalet. Burada aynı bu aşk. Yani hani buradaki semboloji bu arkadaşlar. Seven bir enerji var, sizi özleyen bir enerji var. Ama dediğim gibi ya ailesel bir durum var burada ya da karmik bir şey de yaşıyor olabilirsiniz. Lütfen kendinize uyanı alın. Yani kalbinde e, ilk açılan senaryo için söyleyeyim. E, bir ailesi olabilir. Sizinle her ne kadar bir şeyler yaşamak istiyor, mutlu olsa da bu döngünün içerisinde olmaktan kendisi de hiç mutlu değil. Kendisi de böyle e, sinirleniyor bu duruma, çıkamamasından, e, bir karar verememesinden. Kendisi de böyle ve sistemi bırakmış. Yani olacak olan olsun demiş. Çünkü ben bu döngüden çıkamıyorum. Zihnin cehennemini yaşıyor ve kalbi de çok kırık. Kalp noktasında kalp kırıklığı geldi. Hani bir tarafı hani ailesini seçse farklı türlü, sizi seçse farklı türlü, burada olamamaktan, bir karar verememekten ee, çok muzdarip, çok böyle kendini, burada da zaten deste altında da hani bekleme enerjisi var. Sisteme bırakmış. Hani olacak olan olsun, bu benim elimde değil artık, ilahi adaletin vereceği bir karar gibi bakıyor olabilir. Ee, bu diğer gönül dostlarım için ise hani kendi egosundan, kendi kendini yenememekten açarsak yine bir karmanız olabilir bu kişiyle. On bize çünkü karmayı da söyler. Aslında köklü bir şekilde sizinle mutlu, sizinle olmak istiyor. Belki bir aile kurmak istiyor. Bu ilişkiyi ilerletmek istiyor ama kendi kendine ve kendi zihninin cehenneminde kendine yenik düşen bir eril enerji var. Maalesef hava grubu bir enerjisi olabilir ya da böyle dili keskin, e, sizi üzen, sinirli olan, böyle kalbinize o hançeri saplayan birisi de olabilir. Hani böyle sinirlendiğinde acı sözleriyle sizi acıtan. Peki burada sizi seçecek mi? Buradaki buna bakmak istedim. İki kartla bakmak istiyorum. Dengesini bir türlü bulamıyor.
Yani bu eril henüz bir seçim yapmaya hazır değil arkadaşlar. Kendiyle olan seçiminde de eğer üçüncü kişi varsa da bu engelde. Burada da e, niyeti var. Evet, başta da bunu görmüştük zaten ama geçmişten kopamayan, eğer bir geçmişi varsa, eğer bir travması varsa oradan kopamayan, bir dengeye gelemeyen bir eril enerji var. E, burası onun için henüz daha karanlık bir nokta. Ee, evet, duygularını bırakıp gidemiyor. Belirsizliği göze alamıyor olabilir. Ama her ne bulunduğu, yani içinde bulunduğu durumda her ne yaşıyorsa bir kupası, bir eksikliği olmuş, her zaman olmuş. Evet, çok düşünüyor. Yani şu an için bu erilden bir şey bekleyemezsiniz arkadaşlar. Zaten yine bize tılsım dördü, o inatçı, o kendini kapatmış, o bütün çakralarını kapatıp düşünceye, eyleme geçmeyi reddetmiş bir enerji var ama seviyor mu? Seviyor. Sizin durumunuz nedir? Size geçelim. Yani siz büyük bir sabırla bekliyorsunuz. Onunla köklenmek, onunla böyle bir e, aile kurmak istiyor olabilirsiniz. Sağlam bir ilişki kurmak istiyor olabilirsiniz. Yani ona karşı sabrediyorsunuz ama içiniz de içinizi yiyor. Buradaki maske yani ona karşı olan bir sır saklama maskesi değil de ona karşı olan bir maske. Ee, burada hani tamam anlayışlı olmaya çalışıyorsunuz, iyi olmaya çalışıyorsunuz, onu destekleyen taraf olmaya çalışıyorsunuz belki. Ama içiniz içinizi yiyor yani. Burada bir maske söz konusu. Ona söyleyemediğiniz birçok şey var. Birçok içinizde dönen fırtınalar var. Dilerim şifa olur. Yani bu durum sizde de dengesizlik haline yaratmış. Oo, dişile bak. Kalsam mı gitsem mi hüzün halinde ve çok arkalarla kadersel bir noktadan geçiyor olabildiğinizi söyleyebilirim. Siz bir asa kraliçesiniz. Yani her ne kadar karşınızdaki bir kılıç kralıysa ve hava grubu elementlerini taşıyorsa siz tam bir ateş grubu enerjisindesiniz. Belki ateş gruplarından olabilirsiniz ya da o enerjiyi, o tutkuyu bu e, ilişkide taşıyor olabilirsiniz. Yani siz her şeyi yakarsınız. Başınızdaki o böyle anka kuşu kanatları gibi olan tacı gördüm. Yani siz o istesin, siz her şeyi yakarsınız. Yani öyle bir enerjidesiniz. Zaten güneş de sizi burada destekliyor. Alır gidersiniz o ateşi elinize. Binersiniz atınıza. Böyle çok erilleri, o eril dişil karışımı olan bir enerji var. Buradaki enerji çok tatlı. Yakıp yıkarsınız ama bunun bu dengesi hani sizi çok üzdüğünü, Böyle hani hem onunla çok mutlusunuz, kendinizi bir yıldız gibi parlayan bir enerjide hissediyorsunuz ama İnanna'nın aynı zamandaki yolculuğunu da temsil eder bu kart bize. İnanna çok zor zamanlardan geçer. Ee, her şeyini kaybeder, eşini kaybeder, e, ışığını kaybeder, ölüler dünyasında kalmak zorunda olur. Kalır bir dönem mitolojik hikayesinde. Burası sizin yani o zor zamanlardan geçişinizi temsil ediyor aslında. Hani yine kuyruğu dik tutuyorsunuz hani yine ama arkadaki çorak e, toprakları da görüyorum böyle. Arkasında hiçbir yeşillik, hiçbir enerji yok. Gerçekten bu sizi alev alev yakıyor bu durum. Buradaki yine o ateş enerjisini görüyorum. Dengeyi sağlamaya çalışan bir enerji var. Zaten denge kartı ikinci ruh kartıdır. yedi, on dört, yirmi bir olarak gider. Siz zaten kutsal bir dişil enerjisiniz. Yani ruhunuzun bir tekamül yolculuğunda tam ortada olan, onu dengeye sağlayan bir enerjisiniz ama içinizdeki kopan fırtınaları, hüzünleri, e, dökülen çakranızın, evet, kalp çakranız olabilir. Yani böyle kaosu yaşadığınızı çok görebilirim ve sabır sizi tüketiyor. Yani burada sabır ama vakti gördüm. Tıpkı şuradaki iki sembolojiyi de sanki bize veriyor. Hem ağaç hem sabır. Burası sizi mahvediyor dediğim gibi. Daha kartları açmadan zaten bu enerji çok net olarak yansımıştı. İstiyorsunuz ki bütün zorluklara rağmen kalben onunla olayım. Her şey, yani bu denizde yürüyen bir beyaz atlı prens ama zorlukların içinde, onun zorluklar içinde olduğunu biliyorsunuz ama hani istese onun için her şeyi yakarsınız. Yani burada bir yine alev enerjisi var. Her şeyi başlatıp her şeyi e, gözünüz görmeden o enerjiyle saplarsınız yani. Bu ilişkiyi siz kontrole alırsınız. Yeter ki o istesin diyorsunuz ama burada size aynı enerjide onun olmaması sizi mahvediyor, sizi yıkıma sürüklüyor. Buradaki kuleden düşenin de siz olduğunu görüyorum ben. Öyle düşünüyorum. Bu yıldırımlar, bu fırtınalar sizin içerisinizde. Ee, size bir tanrıça kartı çekmek istedim. Sizin şifanıza özel, özellikle dişiller için. Buradan geçmenizi diledim. En şifacı şekilde geçsin, alan aksın size.
Biraz dinlen dedi. Zaten kutsal tıp şifacılığı da verdi. Şifa dilemiştim. Şifa da geldi. Şifa olsun gerçekten. Ee, siz de biraz akışa bırakmayı deneyin. Buradaki yıldız kartıyla zaten aynı aynı şeyi verdi, enerjiyi verdi bize. Şifa zaten size akacaktır. Biraz bir şeyleri affedin. Karşıda hani siz bu kadar güçlüsünüz ama karşı değil. Bunu kabullenmek gerekiyor maalesef. Ee, onu da mazur görün. Böyle kalbinizde kin beslemeyin. Herkes yani sevgisizliğinden değil, yapamadığından yapamıyor. Bu onun da suçu değil. Ee, bazen herkesin her şeye yetisi olmayabilir. Bir kuşu yüzemiyor diye suçlayamayız. O kuştur. Bazı olanları, bazı kişileri olduğu gibi kabullendirmek gerekir. Burası sizin şifa kapınız. Buradan lütfen şifayı alın ve birazcık alanda kendinizi bırakın. Peki bir de son olarak Rumi'den bir şifa isteyeceğim ve eril dişil bir konuşturması yapmak istedim. Sonrasında noktalayacağım. Ey aşıklar, dünyayı terk etme zamanı, cennetin davulu ruhumun kulaklarında çalıyor dedi. Kadehlerin sekizlisiyle, yani e, kalbinizin sesini dinleyin. Bir yerde size bir şeyler fısıldanıyor. O yöne doğru gitmenizi tavsiye etti. Değnek ikilisi dedi. Askerler ve ordular olmadan sana egemenlik vereceğim. Yaradan'ın her zaman yanınızda olduğunu unutmayın. Hiçbir yaratılmış yaratıcı tarafından ee, terk edilmiş değildir. Bu benim kesinlikle inancım. Lütfen siz de buna inanın. Ya da en azından hani her neye inanıyorsanız sisteme teslim olmayı deneyin. E, kadehlerin altılısı dedi. Ruh yaşamı ve yaşayanı arzular. Özü Allah'tır dedi. Burada yine kadeh altılısını verdi. Kupa altılıya denk gelir. Burada yine zaten karşılıklı birbirini seven, sistem tarafından desteklenen bir ilişki olduğunu bize bir kez daha duyurdu. Peki dişil erile ne söylemek ister? Bir de buna bakalım.
Gökyüzünde sen, yeryüzünde sen, rüyalarda sen, her yerde sen dedi. yedi rakamıyla verdi. Her yerde o var, evet. Bu yüzden aşkın gücünden aldığı güçle zaten ee, bu kadar güçlü dişil enerji. O dişilin aşkla olan güçlülüğü vardır. Gerçekten hayran oldum bu dişil enerjilere. Senin yanındayım ya, daha ne istiyorsun dedi. Benden sürekli ilgi ve sevgi beklemek yerine sevgimi anlamak için kelimelerime değil davranışlarıma odaklanmalısın. Aslında buradaki eril enerjiyi de bize verdi ve sekiz döngüsüyle <laughs> verdi yine. Ee, yani şöyle, evet alanında sadece siz varsınız. Tutkuları olan kırmızı ayakkabıyı görüyorum var. Senin yanında, siz hep onun yanında olmanızı istiyorsunuz. O da sizin yanınızda ve katlar olarak geldi sekiz on altı. Ee, ama şöyle, yani bu erilden şu an daha fazlasını isteyemezsiniz. Şu an daha fazlasını yapacak güçte değil çünkü. Lütfen e, biraz anlayışlı olun. Yani birazcık zamana bırakın. Zaten zaman bu ilişkinin şifasını verecektir. Ee, burada yaklaşık kaç tane, beş altı tane desteğiyle çalıştım. Belki de daha fazla. Hepsi bunu verdi zaten. Uyumlu çalıştı. Siz de buna inanın. Biraz sisteme bakın. Bakalım o size ne söyleyecek. Diyelim şifa olsun. Namaste. Kendinize bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.